Güneş yerinde Güneş her, günde, şey yolun. her şey yolunda. <laughs> Aşka inanma işi. Elimiz bir kapak. Merhabalar ben Cemre Baysal. Merhabalar ben Aytaş Şaşmaz. Adayla en benzemeyen özelliğim. Ada kendini kurtarmak için bazen var olmayan bir şeyleri söylüyor ufak tefek yalanlar söyleyebiliyor. Cemre öyle değil. Bora karakteriyle en benzemeyen yanım aşka inanma işi olabilir. Ada ile en benzeyen özelliğim enerjisi. Benzeyen yanımda işi hayatının odak noktasını alması. Evet, akışına bırakırım. İksir. Hada <laughs> ve Bora'nın arasındaki kimyayı bence eksi ve artı kutuplar birbirini çeker ya onun gibi bir şey başka dünyaların buluşması gibi bir şey. <laughs> Instagram. Instagram. Ee, en sık kullandığım emoji. Ne kullanıyorum ya? Gülerken ağlayan ne? kullanıyorum? Ondan sonra diyorum ben. Elmas kullanıyorum. Emoji. Valla gülen ya, gülüyorum hep. O dişleri gözüken var ya, onu kullanıyorum. <laughs> Son zamanlarda. <laughs> Evet, kuzenlerimin olduğu bir WhatsApp grubumuz var. Ve Direkt müzik dinlerim. Ondan sonra da spora giderim. Hatta ikisini birleştirme daha çok yükselirim. en yüz bir Gelmiş geçmiş en iyi Türk dizisi. Pas, hepsi güzel. <laughs> Baht oyunu. Beni son zamanlarda en çok Cemre güldürüyor. <laughs> bir de Ada çok güldürüyor, Bora'yı. Ee, kamera arkalarında da görüyorlardır zaten. Bir de babam. Sağ olsun fazla detaycıyım. Çok güzel bir örnek. Hiç aklıma gelmez gerçekten. <laughs> Valla e, yok ya yok yani. Sadece insanların gözüne bakmamaya çalışırım genelde. Önüme bakarım. Takıntılı olduğum tek şey önüme bakmak galiba. Aynen. <laughs> Şarkı. Güneş yerinde her şey yolunda. Her şey <laughs> evet. Büyük ev avlu dönüyor yani. eteklerim. Dönüyor Hoşçakalın. Görüşürüz. <laughs>